Bir dakika. Heh.
Arkadaşlar, Reeder P13 Blue Max 128 GB 2022 yerli üretim dedikleri telefon. 3 kameralı. Şimdi gösterelim şunu. Yani hani devletin öğrencilere verdiği telefon var ya abi.
Allah razı olsun devletimizde.
Hani kameralara bakar mısınız? 3 tane kamerası var maşallah. 5 tane koyacaklarmış da.
Şuna bak. <laughs>
Heh. Yani Reeder P13 Blue Max 2022 almayın.
Çok iddialı değil mi ama?
Yani bu sahtekarlıktan başka ne abi?
Ne yapalım o zaman, gidelim Optimum'a bir alana bir bedava.
Bunu mahkemeye versek aslında.
Bir alana bir bedavaydı ya.
Değil mi? Bu dolandırıcılık değil mi abi bu?
Tabii canım.
Buradaki kameralar ne ya? İki tane daha kamera var. Ama boşta. Öyle bir kamera yok.
Devlet destekliyor.
Devlet destekli. Yerli üretim.
Aynen.
Neyse. Kapat abi de.
Selamun aleyküm.
Kendimizi içeri attırmayalım.